Karadeniz Ereğli ilçesinde büfe işletmecisi Ergin Avşar son günlerde artan hırsızlık girişimlerine tepki gösterdi. İşletmeci güvenlik kameralarının bulunmasına rağmen özellikle gece saatlerinde çocuk gruplarının dolaplara yöneldiğini söyledi.
Bir tanesi normalde 50 liraya satıyoruz, 60 lira. 10 tane alsa 600 lira.
Büfe sahibi Avşar sabah dükkana geldiklerinde içecek dolabında fark ettikleri hareketlilik üzerine kamera kayıtlarını incelediklerini belirterek şöyle konuştu.
Sabah geldiğimde dolapla oynandığını gördüm. Daha önce de oynanmıştı fark ettim ama sandım abim açık unuttuğunu sandım, düşünüyordum. Ondan sonra kamera görüntülerine bak, 3-4 defa üst üste olunca kamera görüntülerine baktım. Görüntülere bakınca gece 12.30 bir arası bir grup çocuğun gelip girdiğini ve ihtiyaçları kadar enerji içeceği alıp uzaklaştıklarını gördüm. Dolaba zarar vermemişler. Kilit çekince geliyormuş. O biz fark etmemişiz. Kilit çekince geliyormuş yani. Biz de dolabı açık unuttuk. O öyle hesaplıyoruz yani. Mesaj her taraf kamera dolu yani şimdi polise versek sicilleri bozulacak. Hani 3-5 tane enerji içeceği veya birkaç şey için böyle şeyler yapmasınlar.
Öte yandan güvenlik kameralarına yansıyan başka görüntülerde de bir grup çocuğun park yakınında ücretle çalışan oyuncakların kasalarını açarak para aldığı, bazı çocukların ise montlarını yüzlerine kapatarak kimliklerini gizlemeye çalıştığı görüldü.